Müşteri geldi de zili çaldı ona bak.
E kesmem. Ta- tamam. Tamam. Ben uçakta kalp krizi geçirir miyim? Geçirir miyim? Ne diyorsun?
Yo yo geçirmez ya.
Tabii biliyor musun? Ama hesap edebiliyor musun? Bak bulutlar havada bulutların üstünden gidiyorum ben. Bulutlar hesap et ya. Bulutların üstü kocaman büyük.
Sen her zaman bulutların üstündesin Mehmet abi.
Büyük büyük hesap et ya. Böyle kocaman bulutlar. Ben korkmaya başladım ha.
Cihangir abi sence yani korkmasına bir gerek var mı abi? Uçaktan korkuyor.
Yok mu yok mu?
Biraz bir açıklama yapar mısın?
Dubai'ye gidecek.
Dubai'ye gideceğiz biz Mehmet abiyle.
Dinim iyi yemin ederim.
Bir açıklama yapar mısın?
Korkacak ne var o uçakta?
Ha yok mu yok.
Yok ya.
Ha iyi, iyi biliyor musun iyi biliyor musun?
Evet.
E tamam ne diyeyim artık? Ne diyeyim? Ne diyeyim kardeşim tamam Allah Allah'a emanet. Tamam
Allah
Peçete gibi yığıyorsun burada tek tek kullanıyorsun gidiyorsun geziyorsun devletlerimde de her ile iniyorsun.
kardeşim. Evet.
Her bir seferinde bir peçete ayırıyorsun kenara. Kullandığın tabldottur işte. Bakıyorsun oradan kullanıyorsun bak.
E tamam kardeşim tamam.
Bakıyorsun Citibank, Citibank 500 katrilyon ton dolar, 700 katrilyon.
Tamam kardeşim ne diyeyim artık? Tamam yapacağım bir şey yok.
Getirdik mi buraya tuğla tuğla.
Ya, ya ama sen baba anladın ne demek? Allah'a emanet. Ne diyeyim artık?
Allah'a emanet abi. Bir şey yok.
Evet, evet tamam evet. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ben evden çıkarken hanıma dedim ki çocuklarıma dedim. Dedim, dedim Serdar dedim Allah'a emanet olun. Çocuklarıma dedim. Çay, çay içiyordum sabah çay içiyordum ben.
Sen te sen tedbirini al, takdiri Allah'a bırak.
Dedim Allah'a emanet. Tamam. Ha, yani şöyle bir şey. Allah beni burada da öldürecek. Orada da öldürecek.
Tamam tamam.
Ecelin geldiyse Mehmet abi fark etmez.
Ha, tamam tamam tamam. Daha ne diyeyim artık?